Hırkası mı? Yedeği var oğlum, yedeği.
Yok. Bunlar.
Hayır hayır, bunun aynısından bu.
Bu da eve gidiyor. Yo, da semaver.
Selamünaleyküm.
Hadi
Aleykümselam.
Ekstra fotoğraf rica etsek ya.
çekelim mi?
Vallahi ben videoyu alıyorum, YouTube'a atacağım. <laughs>
Hangi açıdan çekelim?
Şey diyeceğim. Ben sen bak. Tam kareye getir, hafiften alabiliyorsan yukarı aşağıdan çek böyle istersen. Aşağı eğil biraz. Ben geçeceğim oraya.
Tamam.
Normal mi? Bir dakika.
Yok, şu an hepsini aldım.
Şey yap, şöyle bir iki kademede çeker o.
Hı hı.
Ben de geçeceğim şimdi.
Şu an tam iyi.
İyi mi şimdi?
Hepsini alıyor.
Yukarıya doğru alabiliyor musun, ağaçlara doğru?
Şöyle mi?
Yok yok. Buradan bakımını da alabiliyor musun?
Hafif lensi yukarı.
Şu lensle de oynayabilirsin şuradan.
Lensi hafif yukarı.
Tamam.
D S L R serisi mi?
Ha?
D S L R serisi mi?
Ne? E, neydi o?
D D S L R.
Heh, aynen.
<laughs>
Şu an iyi görünüyor ama bir de bakmasın.
Yok. Gözüküyorsa zaten sıkıntı yok.
Tamam.
İyi mi?
İyi.
Geçeceğim.
Ha, iyi.
Şöyle gezeyim.
Saniyesi ayarlı. Geliyorum. Saniyesi ayarlı onun.
Tamam. Şuradan mı?
Yok yok.
Saniyeyi burada mı kapatıyoruz?
Dur dur. Onu saniyeli ayarlamıştım az önce.
Şuradan mı kapat? Oradan bir yerden kapanıyor.
Tripod olsa sorun olmaz. Saniyesini ayarlar, o kendi çeker de.
Çekiyorum. Alıyor kardeşim.
Benim telefon alıyor.
Bir bak istersen.
Burada manzarayı çekelim. Piknik alanını da çekelim. Burası belemedik.
Yok yok yakınlaşmıyor. Zaten ancak bu kadar çekerim. Abi çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Rica ederim. Evet, çeşit çeşit marka motorlar. Yamaha, Ducati neymiş ya? Ducati var.
İçmiyoruz ben. İçmiyoruz. Sen içiyor musun? Ben zaten bıraktım da yine sen içersin diye bıraktım.
Şey, YouTube'da bakmak isterseniz Suhulettin Hıdır adım yani kanalın adı da o.
Ne abi?
Suhulettin Hıdır kanalın adı.
Tamam abi.
yetmiş üç bin abonesi var, fazla değil.
Dur bulalım da öyle gidelim.
<laughs>
Bekle.
Zaten Suhulettin yazarsan çıkar zaten.
Ne abi?
Suhulettin.
Suhu.
Suhulettin.
Şu mu?
Suhulettin Hıdır mı yazıyor?
Yok.
Ha. İki T
Suhulettin Hıdır.
Hıdır. Tamam. Buldum.
Hangisi? Bu mu?
<laughs> Şu işte, şu valiz falan olan işte.
Ha tamam.
Kanalım o. Tamam.
Tamam.
<laughs> Hadi bakalım bir ateşleyin şöyle bir çekeyim.
Sağ ol abi.
Şey, grubun adı var mı? Grup musunuz?
Evet abi.
Ne grubun adı?
Motorovski.
Motoroski, tamam. Başlık atacağım da onun için. <laughs>
Hayır, biz bağlıyız zaten. Abi bağlıyız. Sen bağlıyız bizim girişi nasıl görüyor musun? Lan mikrofon mu abi? Sen bir kere bir kere başladı bağlamadın, bir kere başladı. Mikrofon mu abi o? Kendi arıza mı oldu? Gene sen.